Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. Şimdi yine bir iğne oyasını tığa çevirme klasiğiyle geldik. Kim gönderdi şu an hatırlamıyorum. Ekran resimlerini alıp kaydediyorum galerime. Daha sonra müsait zamanlarda çevirip video karşısına geçiyorum arkadaşlar. Aslında şuradaki dibindeki yaprakları yapmasak daha mı iyi olurdu diye düşündüm. Hani böyle motifleri kapatıyormuş gibi geldi bana. Şu şekilde bir iğne oyasını tığa çevireceğiz. Öncelikle vereceğim şu arayı göstererek işime başlıyorum. Ben 3 tane yapacağım bu aradan. Daha sonra şu yaprakları yapmasak sanki daha iyi olurdu gibi geliyor bana. Artık bunu böyle modele uygun bir şekilde yaptığım için bu şekilde kabul edeceğiz. İsteyenler yapraklarını yapmayabilir. Şimdi <clears throat> ipimi tığ battısına sabitledim. İlk başlarken 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bu araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir. Bu dönüş yaptım. 8 adet zincirin ortasında kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir dönüş yaptım. Yine bunun dibine girip kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Dibine bir sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aşağıdaki ilk tığ battı da kapatıyorum. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3 zincir. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Girdim boşluğa, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir dönüş yaptım. 8 adet zincirin ortasında kapatıp 12 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dönüş yapıp bunun dibine girip kapattım. Bir sık iğnesi.
3 adet zincir, ilk tığ battıya girip sabitledim. Gördüğünüz gibi. Ben bu işlemi 3 tane yaptım arkadaşlar. Bu 2 taneyi nasıl yapmış isem üçüncüyü de yapıp dönüyorum. Şimdi 3 tane yaptık. 3 tane de tığ battı boşluğu yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Çekemiyorum. Yandaki tığ battı kapattım. Bu birinci. 3 adet zincir çek, yandakini de kapat. İkinci boşluğum. Bir elimde ip var arkadaşlar. <clears throat> Söktüğüm ip üzerinde kaldı, ipi kırmamak için. 3 tane tığ battı boşluğu verdikten sonra 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu ara boşluktan gir, kapat. 1, 2, 3 zincir. İlk tığ battıya in, sabitle. 1, 2, 3 zincir. Başına bir al, yandaki tığ battıya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. Bakın bu şekildeyken 8 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bunun tepesinde kapatıp bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir dönüş yaptım. Girdim yuvaya, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir dönüş yaptım. 8 adet zincirin ortasında kapatıp 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dönüş yapıp yuvaya girip kapatıyorum. Bir tane yaprak yaptık. Dediğim gibi bu yaprağı yapmasak bence daha iyi olabilirdi. Ama gelen iğne oyasına ben benzetmeye çalıştığım için yaptım. Şimdi 6 adet zincir. 3, 4, 5, 6. Başını 3 kez alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çekip bu 6 adet zincirin ortasının içine girip kapatıyorum. 2 trabzan arasına. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, yine 6 adet zincir çekiyorum. İkinci dalımı yapacağım arkadaşlar. 6 adet zincir çektim. Tekrar başını 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp çıkış yaptıktan sonra 8 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu iki trabzan arası girip kapatıp tekrar 6 adet zincir çekip yuva içerisine iniyorum.
Yuvaya girip kapatıyorum. 2 tane dal yaptık. Şimdi tekrar şöyle yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 6, 7, 8 girip yuvaya kapatıyorum. 7 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıp 8 adet zincirin ortasında kapatıp 12 adet zincir çekiyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12 dönüş yapıp yuva içerisine girip sabitledim. Yuvaya bir de sık iğnesi yapıp şuradaki aşağıdaki o iki trabzan arasına bakın. Buraya girip bir sık iğnesi yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da sabitliyorum. 3 tane tığ battı boşluğu veriyoruz bu tarafa da. 1, 2, 3 zincir çekip devamdakine kapattım. 3. 3 tığ battı boşluğu verdim. 3 zincir çekip başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 8 adet zincir çekeceğim. Yani şuradaki arayı nasıl yapmış isem bu arayı yapacağız. Sonra 3 tığ battı boşluğu yine bu alt zemini hazırlayıp üstünü yapacağız arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Yani şu arayı nasıl yapmış isek buraya da aynı şekilde o işlemi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar sarı rengimi alıyorum. Dallarımın üzerine 8 adet zincirli bir yuva oluşturmuştuk biliyorsunuz. Oraya ipimi sabitliyorum. Bakın. Dalımın üzerine ipimi sabitliyorum. Bu ipler ince, ben 10 zincir çekiyorum. Polyester iple yapacaksanız 8 de çekebilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girdim, kapattım. Bu birinci. Bakın bu birinci. Buraya 9 kez 10 zincir çekip kapatacağım. Bunu nasıl kapatmışsam bu iş toplamı 9 tane olacak. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde 10 zincir çektim, kapattım, 10 zincir çektim, kapattım, 10 zincir çektim, kapattım. Toplamda 9 tane oldu. 9 kez 10 zincir kapattık arkadaşlar. Şimdi diğer farklı rengimi alıp ipimi sabitliyorum. Hemen bu dibinden girip düz yüzünden buraya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çekip ilk yuvama girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındaki yuvama girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındaki 3. yuvama da girip kapattım. Bakın 3 tanesini bir yaprak yapacağız. Şimdi tekrar 8 adet zincir çekiyorum.
8 adet zinciri yuvaya giriyorum, şu orta yuvaya. Bu iki dalların yaprakların arasında zincirlerin kapatıyorum. Bakın birinci dalımız hazır oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İlk yuvama girip kapattım. 5 adet zincir. 5 adet zinciri ikinci yuvama girip kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Üçüncü yuvama girip kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi yine 8 adet zincir. Orta yuvaya girip bu iki arada kapatıyoruz. Bakın orta yuvaya gir. İpin ucunu al. İki arada kapat. Yani her 3 tanesinden bir yaprak yapmış oluyoruz. Tekrar 8 adet zincir. Bakın ilk dalımın içerisine girip kapattım yine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Devamındaki dalımın içerisine girip kapatıyorum. 2, 3, 4, 5 zincir devamındakine girip kapatıyorum. Yine 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 dibine girip kapattım. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Yani bir tane dalımızı hazırlamış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki dalımız var, ikinci dalımız. Burada ne yapmış isek yine sarı renkle 9 kez 10 zincir kapatıp şu renkli kısmı da nasıl yapmışsam aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Bu dalımın tepesine. Evet arkadaşlar, burada ne yapmış isem diğer yaprağımda da aynı işlemi yaptım. Modelimiz de bu şekilde ortaya çıktı. Tabii bu ütüsüz. Ütülenince daha güzel model kendini gösterecektir. İğneden tığa bir modelde. İsterseniz şu dipteki yaprakları yapmayabilirsiniz ama ben gelen modele sadık kaldım. Ona benzetmeye çalıştım. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.